Evet arkadaşlar, şimdi geldik diğer odamızın banyosuna. Diğer odamızın banyosu yaklaşık 3 tane odanın banyosu yarıya kadar su ve nem, rutubet, sudan oluşan nem, rutubet vardı. Şimdi dördüncü banyoya geldik. Dördüncü banyomuzda az var. Köşede az var. Bu demek oluyor ki arkadaşlar, burada bu banyonun bu rutubet olan tarafından itibaren su geliyor demek. Yani çatıda burayı kontrol etmeniz gerekir. Ya da üst katta bu bölgeyi kontrol etmeniz gerekir. Banyoları, evi tek tek dolaşacaksınız. Köşeleri zaten size suyun geliş yönünü, yukarıdan çatıdan suyun geliş yönünü size gösteriyor zaten. Bakın banyomuzun bu köşesinde yok. Bu köşesinde yok. Yine bu köşesinde de yok. O yüzden sadece bu köşede var. Diğer banyomuzun bu köşeye yakın köşesinde var. O zaman bu demek oluyor ki su gelen bölge yukarıdan burada. Arkadaşlar, yukarıda bir tane kiremitten damla damla su gelmesi dahi evinizde rutubet, nem yapar. Çünkü damla damla gelen su daha fazla yayılır. Ağaç sularken de her zaman söylerler, damlama sulama ağaç için daha faydalıdır. O yüzden yukarıdan, çatıdan, kiremitten bir damla dahi su aksa damla damla sizin evin her tarafını rutubet yapmaya yeter. Onun için çatıda bu bölgeyi kontrol edeceğiz. Bu bölgeyi tadilat yapmadığımız sürece şu gördüğünüz olayı her yaz başı yapmak zorunda kalırız. Ne yapıyoruz? Öncelikle spatula ile kazıyoruz. Diğer videolarımızda var. Spatula ile güzel kazıyıp boya süreceğiz. Spatula ile kazıyalım. Evet, spatula ile eğer boyunuz yetmiyorsa bu şekilde spatulayı boya fırçası sapına bağlayıp lastikle bağlayabilirsiniz. Kablo ile bağlayabilirsiniz. Bağlayıp üzerine boya yapacağız. Diğer videolarda görüşmek üzere.